Evet, tekrardan hoş geldiniz. Lise serimize devam ediyoruz. Bugün aynı analizin temel teoremini yaptığımız gibi matematikte pek çok alanda bildiğiniz gibi insanlar çalışmalar üretiyor. Matematik sadece bir alanda kısıtlı değil. Bunun analizi var, kalkülüsü var, cebiri, soyut cebiri, lineer cebiri, projektif geometrisi, analitik geometrisi, onun haricinde topolojisi, genel topoloji, onun haricinde kompleks analizi, pek çok alanda çalışmalar üretiliyor pekala. Ve tabii ki aritmetik de bunlardan birisi. Biz analizin temel teoreminde neden integral, belirli integral işleminin o fonksiyonun ters türeviyle ilgisi olduğunu ve belirli integrasyon işleminin nasıl yapılması gerektiğiyle ilgili bir teorem kanıtlamıştık. Çok da önemliydi, inanılmaz da güzel bir teoremdi. Yine aritmetiğin temel teoreminde iyi ki var. Çünkü biz sırtımızı bu teoreme dayayıp pek çok bölme işlemini, pek çok bölen modüler aritmetik konularını yapabiliyoruz. Çok çok önemli bir teoremdir aritmetiğin temel teoremi. Peki ne der aritmetiğin temel teoremi? Biraz ondan bahsedelim isterseniz. Arkadaşlar şunu da söyler. Birden büyük, birden büyük her doğal sayı sonlu sayıda asalların, asal sayıların çarpımı olarak yegane biçimde biçimde yazılabilir. Yazılabilir. Mesela ne demek istiyorum? Hani okulda öğretmenlerimize der ya, asal çarpanlarına ayır bakalım şunu. Nereden biliyorsun ayrıldığını? İşte aritmetiğin temel teoremi söylüyor çünkü. Mesela al bir sayı on sekiz. Hocam on sekiz dediğin şey aslında üçün karesi çarpı ikidir. Bak sonlu sayıda iki de asal, üç de asal. Sonlu sayıda asal sayının çarpımı şeklinde yazdım. Zaten sonsuz olamaz. Öyle bir şey olursa zaten sayı olmaz. Burada bir yakınsama durumu yok. Şimdi dehşet bir teorem ama kanıtlamak gerekir tabii ki. Kanıt. Arkadaşlar aritmetiğin temel teoreminde bunu kanıtlamak için şöyle diyelim. Bir A sayı kümesi alalım. Bunu tanımlıyorum. Ve A sayı kümesi arkadaşlar x'lerden oluşsun. Ama bu x'ler öyle x'ler ki x asal sayı değil, asal sayı değil, değil ve sonlu sayıda sonlu sayıda asalın çarpımı olarak Yazılamasın. Yazılamaz. Yani aslında aritmetiğin temel teoremini tam tersi olmayan ergi yöntemiyle şu an yapıyorum. Değil mi? Tam tersini kabul ettim. X asal sayı değil ve sonlu sayıda asal çarpım şekli olduğunda yazılamıyor. A kümesi böyle x'lerden oluşuyor. O zaman A kümesinin boş küme olduğunu gösterirsem, yani böyle bir x'in bulunamayacağını gösterirsem aritmetiğin temel teoremini kanıtlarım. O halde şöyle yapalım. Diyelim ki yine bir olmayan ergi daha. A kümesi diyelim ki boş küme değil. A diyelim ki arkadaşlar boş küme değil. O halde A'nın içinde bir takım elemanlar var. Bazı arkadaşlar var değil mi A'nın içinde? A'nın içinde olan bu arkadaşların tabii bir en büyüğü bir en küçüğü olur. Çünkü sonlu sayıda ya. Bir en küçüğü olur, bir en büyüğü de olabilir. Biz bu en küçük sayıya şöyle yazalım arkadaşlar. Min A'ya, minimum A'ya, yani A kümesinin minimum elemanına N diyelim. N de bir arkadaşlar tabii ki doğal sayı. Çünkü niye? Zaten doğal sayılarla çalışıyoruz. N de bir doğal sayı. Zaten asal sayılar bildiğiniz gibi doğal sayılardan oluşuyor. Şimdi tamam. Minimum A diyelim ki bir N doğal sayısına eşit. Arkadaşlar o zaman ben şunu söyleyebilir miyim? N asal değil. Değil mi? N asal değil. Çünkü asal olsaydı bunun içinde o olamazdı ki X asal sayı değil dedim. Ve A kümesinin içindeki elemanlardan birisi de N olsun dedim. O yüzden X, pardon, N sayısı asal değil. Bunu biliyorum. O zaman asal değilse mesela dört ise ben bunu iki çarpı iki şeklinde, sekiz ise iki çarpı dört şeklinde vesaire bir şekilde yazabilirim yani. Değil mi arkadaşlar? Yazabilirim. Mesela sekiz çarpı sekiz, mesela bu altmış dört olsaydı sekiz çarpı sekiz şeklinde yazabilirdim. Yani N sayısı, N sayısı A çarpı B olarak yazılabiliyor. E, N sayısının ben bir olmadığını biliyorum. Hatta A ve B'lerden ikisi de bir değil. Niye? Çünkü A bir olursa B N'ye eşit olur. E bu N'nin asal sayı olması demek. O zaman A ve B kesinlikle bir değil. Birden farklı bir sayı. E bu A'nın B katı N olduğuna göre A ve B de N'den küçük ama birden de büyük. İsterseniz bunu dile e, döktük ama biraz da yazalım. Şöyle biraz eğilmek istiyorum. Arkadaşlar o zaman bir küçüktür A'dan, o da küçüktür N'den. bir küçüktür B'den, o da küçüktür N'den. Umarım tahta burayı da alıyordur. Arkadaşlar o zaman A ve B N'den küçük ve asal sayı değiller. Şimdi burada arkadaşlar garip bir olay var. Bakın buradaki gariplik ne? Şimdi bunlar birden büyük ve asal sayı değiller. Peki ben N'yi şu anda sonlu sayıda Çarpanlarını yazdım. O zaman A ve B'nin asal olması gerekir mi? Bilmem. Şimdi N asal sayı değil. Mesela iki değil N. üç mü? üç de değil. dört mesela. dört ise o zaman A ve B'nin iki ya da üç olması lazım. E, N altı desen yine iki, üç. Yani A ve B asal çıkıyor sanki. Değil mi? A ve B asal çıktı. O zaman A ve B asal çıktıysa A ve B bu kümenin elemanı ne olamaz? Olamaz değil mi? Yani çünkü A ve B asal. O zaman bu kümenin içerisinde asla bulunamaz A ve B. O zaman yazalım. A, B elemanı değildir A kümesi. Tamam. Şimdi arkadaşlar burada sizi bir aslında gariplik e, ka- sizin karşınıza çıkmalı. Niye biliyor musunuz? A ve B'nin ben asal olduğunu söyledim. Ve N de bu kümenin elemanı dedim. Ve N'nin sonlu sayıda asalın çarpımı olarak yazılamayacağını iddia ettim. Yani A çarpı B olarak yazdım ama. A ve B asal oldu. O zaman N bu kümenin elemanı değil ki. Ama ilk başta kümenin elemanı dedik. O zaman burada bir çelişki ortaya çıktı. O zaman çelişki ortaya çıktıysa şu varsayımımız yanlış. O zaman A gerçekten de neymiş arkadaşlar? Boş kümeymiş. A boş küme ise o zaman sonlu sayıda asalın çarpımı olarak yazılamayacak bir x e, doğal sayısı yok ki. O zaman aritmetiğin temel teoremi sağlanır. Çok çok önemli bir teorem. Bundan sonraki videoda da arkadaşlar Öklid'in o ilk kez matematik tarihinde olmayan ergi yöntemiyle kullandığı ve aritmetiğin temel teoremini de içinde barındıran asal sayılar kümesinin sonlu olmadığı teoremiyle sizle birlikte olacağız. Aritmetiğin temel teoremi bu şekildeydi.